Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu anlıyorum?
Size o zaman da söylemiştim. Fetusa zarar vermemek için amniyon sıvısından çok az alabiliriz. Kesin sonuç için testi yinelemek gerekir demiştim. Ama siz...
Tamam, tamam. Benim için bu kadarı yeterli. Ben cevabımı aldım. Teşekkürler. Duydun. Duydun. Ben bir şey yapmadım. Ben yenilgiyi tamamen kabullenmiştim. Ben bitti demiştim. Ben nasıl oldu hala anlayamıyorum ama... Ya ben neyi konuşuyorum? Bebek senden değil. Gerçekten senden değil. Kurtulduk.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin ol ve mektubu ver bana.
Ne mektubu?
Sen benim odama girip mektup falan al.
Sen ne yaşadığımızın farkında mısın şu anda? Ceren'den kurtulduk, bebekten kurtulduk, Nedim'den kurtulduk. Rüzgar artık bizden tarafa esiyor. Bizim için esiyor. Ve dinmesine izin vermeyeceğiz.
Ne? Ne yapıyorsun?
Babanın üstüne üstüne eseceğiz.
Allah biliyor yüreğime su serpildi. Bu gece yastığa başımı rahat koyacağım. Sen bana tek bir sorunun daha cevabını verdikten sonra.
Artık soru da cevap da kalmadı Seher Hanım. Tıp gerekli cevabı verdi.
Benim sorumun cevabını tıp değil, sen verebilirsin. Neden? Ne oldu da kızımla oğlundan şüphelendin? Böyle bir şüphe durup dururken aklına düşecek değil ya. Bir cevap ver bana. Biz utanacağımız kadar utandık. Seninle benim ana baba olarak konuşamayacağımız ne kaldı ki?
Agah Bey, ben gelininiz olarak bu testi neden yaptırmak istediğinizi bilmek istiyorum. Lütfen. Bunun cevabını almak zorundayım.
Sen de böyle tercih edersin diye düşündüm. Bütün bu olanlardan sonra bavulunu alması gereken ben değil sensin diye düşündüm.
Hamza!
Ben bu evden bir kere çekip gitmiştim. Sen de pişman olup geri gelmiştin. Şimdi giden sen olacaksın Agah. Ama ben pişman olmayacağım.
E ne yapacaksın canıma gelip kızım? Çocuk muyum ben? <laughs>
Baba ama yani gerçekten tükendim artık ben ya. Yani bir annemin seni kapıya koyması eksikti. Yani gerçekten bir bu eksikti şu an hayatımızda.
E bizde eksik gedik olmaz kızım. Ne varsa fazla fazla var. E hadi. Hadi ama surat yapma babaya. E, abartacak bir şey yok Damlam. E, annen işte. Biliyorsun anneni. O şimdi biraz şey eder. E, kuaföre <laughs> falan gider. Öyle saçını başını yaptırır. Bir de öyle makyaj makyaj. Biraz da arkadaşlarıyla konken monken kafasını dinlesin. Hem, hem senin anam babana dayanabilir mi ya? Ha? Ha kızım, Damla. Bak e, bataryam bitiyor. Ben seni daha sonra ararım. Tamam mı? Hadi öptüm yanaklarından. Hoşça kal. Hoşça kal kızım. <clears throat> Ev, madem sonunda kapının önüne konulduk, ben de gider yeğenime sığınırım dedim. <laughs> Ortalığı çok kötü karıştırdım be aslanım. Oğlumun, anasının hepsinin yüzünü kızarttım. Evet, ne yapalım? Buna da şükür. Yani sonuç başka çıkıp da ciğerimiz kızaracağına... Bırak olsun varsın yüzümüz kızarsın. Öyle değil mi ha aslanım? Ee, bakın ne diyeceğim. Nedim, şimdi benim sa- sana da bir özür borcum var.
Yok.
Yok. Senin dilinin ucunda başka bir şey var aslanım. Var, var, var. Biliyorum. Söyleyebilirsin. Başka bir şey daha var Nedim. Hadi söyle. Hadi söyle amcan. Amcan sesini bir kez daha duysun. Söyleyebilirsin aslanım, söyle. Söyle, söyle amcana.
O ne yaptı?
Kim? Kim ne yaptı?
O amca. O ne yaptı?
Ha. Ha, o mu? O havalara uçtu. Gelinim Cemre kocasına sanki bir kez daha kavuştu.
Uçsun. Uçsun. Hak etti.
Nedim. Nedim. Oğlum Nedim.
Ona biraz zaman verin. Benimle gelin. Size bir şey göstereceğim. Nedim iyileşiyor Agah Bey. Öfkeyle iyileşiyor.
Bize ne olursa olsun, bize ne yaparlarsa yapsınlar. Başımıza ne gelirse gelsin, ben hep senin yanındayım.
Gelinim Cemre kocasına sanki bir kez daha kavuştu.
Bu gördüğünüz yürüme trabzanlarına tutunmuyor aslında. Onun tutunduğu şey acı ve öfke. Onu ayağa kaldıran, onu ayakta tutan şey bu. Nedim yürüyor. Aşk değil. Aşk acısına tutunarak yürüyor.
Ya yani aşk onu zehirledi. İlacı da öfke oldu. Öyle mi? Aferin oğlum. Aferin Nedim'im. Hadi aslanım.